Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane akvaryum alalım. Arkadaşın akvaryumu. Şöyle bir Japon balığı var arkadaşlar. Akvaryum renkli taşlar, çok kötü bir kumlandırma sistemi ve yani akvaryum çok pis arkadaşlar. Ben dedim bana verin. Ben de bir oranda Japon var. Onunla koyarım. Size geri veririm. Tamam dediler. Akvaryumun kumunu değiştireceğiz. Ondan sonra akvaryumu güzel bir sileceğiz arkadaşlar. Ondan sonra balığa uygun olması için bir ortam hazırlayacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar o zaman geçelim hazırlama. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu kumu çıkarmamız lazım akvaryumdan arkadaşlar. Bu kumu çıkarıp geliyorum ve oradan kısa bir kesit de size gösteririm. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ufak bir kesit göstereyim dedim arkadaşlar size şöyle. İyice bitmek üzere arkadaşlar kum. Bitsin biz bir gelelim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Kumumu yıkadım ve geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle akvaryumda arkadaşlar bir pislik hala devam ediyor camların üzerlerine şöyle gösterirsem. Şimdi arkadaşlar kumumuzu eleyeceğiz öncelikle şöyle. Biz bu kumu bir eleyelim. Renkli taşları ve şuradaki şöyle istiridye kabuklarını falan filan onları bir ayıralım gelelim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Akvaryumdaki kireçli olan kısımların her tarafını temizledim ve köşe kısımlarını arkadaşlar şöyle şekilde yapıştırdım ki oradaki şeyler, camlar kırılmasın akvaryumu bu şekilde koyduğum zaman. Evet arkadaşlar, şimdi kumumuzu ekleyeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum şu anda. Şu şekilde arkadaşlar silis kum ve Hagen kum olmak üzere arkadaşlar. İnce bir kum sereceğim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar şöyle. İnce bir kum sereceğim arkadaşlar akvaryum tabanına. Çünkü Japon balığı akvaryum kuruyorum arkadaşlar. Ve Japon balıkları arkadaşlar ağzında kum oynamayı çok seven balıklar. O yüzden kalın taneli kumlar kullanmayın. Hadi o zaman kumları hemen yıkayıp gelelim. Evet arkadaşlar, kumumuzu yıkadık ve geldik arkadaşlar. Şimdi kumumuzu şuradaki akvaryumumuza arkadaşlar şöyle ışık giderse şuradaki akvaryum. Evet arkadaşlar, kumumuzu ekleyelim şöyle. Kumumuzu ekliyoruz şu anda arkadaşlar şöyle akvaryumumuza. Arkadaşlar fazla gösteremiyorum yani göstermeli, yani fazla yapımını gösteremiyorum çünkü tek başımayım arkadaşlar. O yüzden ben bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda kumumu ekledim arkadaşlar. Şimdi suyu basacağım ve alt kapağını takacağım arkadaşlar akvaryumun. Sonra kendi kafama göre bir dekoratif bir akvaryum, Japon balığı akvaryum hazırlayacağım. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor arkadaşlar. Suyunu doldurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Suyunu doldurdum arkadaşlar akvaryumun. Böyle Bunu yaklaşık bir gün kadar dinlendireceğim ve sonra balıklarımı içine ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kafama göre bir saniye şöyle. Şurada arkadaşlar böyle şeyim var benim. Deniz kabuklarım, midyelerim falan filan böyle bunlar var. Kendime göre burada bunları güzelleştireceğim ve birkaç tane kayam var. Onları da buranın içine ekleyeceğim. Ve birkaç tane de yapay bitkim var. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum ve akvaryumumuzun son hali bu arkadaşlar. Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum beğenilerinizi ve mesajlarınızı. Arkadaşlar ben bunu yani ne diyebilirim? Bayağı bir uğraştım yani bu akvaryumu kurmak için. Kumu renkliydi. O renkli taşları çıkardım. Altına ince silis kum. Japon balıklarını sevdiğimden arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gelin şimdi Japon balıklarını eklemeden önce son olarak bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl ben yani arka fon falan, bakın arkadaşlar ben hiç arka fon kullanmıyorum ve arka fonum bedava arkadaşlar. Kendi mobilyamın arkasında hoş bir arka fon var arkadaşlar. Bakın şöyle yani çok bence hoş gözüküyor. Mini bir habitat kurduk onlara arkadaşlar. Arkada biraz da şöyle köşe bir pipo filtrem var. Görünüyor mu tam bilmiyorum. Bu şekilde ben bunu arkadaşıma kurdum. Arkadaşımın akvaryumu ama ya istiyorsan senin de olabilir dedi. Ama ben yok dedim. Yani sana kuralım akvaryum dedim. O şekilde arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, hadi Japon balıklarına geçelim. 2 saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi videoya devam ediyoruz ve Japon balıklarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Bir adet akvaryumla beraber gelen arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir adet bir dakika şöyle yansımazsa. Bir adet Japon balığım var arkadaşlar, şöyle akvaryumla beraber gelen. Bir adet de bende şöyle bir tane oranda Japon var, özel tür. Arkadaşlar bu burada 2-3 gün kadar kaldı. Bu arkadaş ise bu da bir gün kadar kaldı burada. Şimdi gelin bunları bu akvaryumumuza ekleyelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Balığımız şu anda aşılanıyor arkadaşlar. Ben bunu fazla uzun aşılamayacağım. Çünkü yani bu akvaryum, bu kap ve bu akvaryum ısıları çok yakın. Yani aynı odada bulundukları için ısıları aynıdır. Ama ben yine ne olur ne olmaz diye birazcık bir ısılarını birleştirmek istiyorum. O yüzden de bu şekilde böyle birazcık damlama yöntemiyle ısılarını yaklaştırıyorum. Arkadaşlar şuna değineyim. Arkadaşlar Japon balıkları için minimum bu tarz bir akvaryum almanız lazım. 30 santim yaklaşık bir 8 litrelik bir tank arkadaşlar bu. Minimum bu akvaryum, yani bu kadar akvaryumda yaşamaları lazım. Daha ufak alanlarda çok uzun tutamazsınız. Yani tutanlar vardır muhakkak ama yani tutmayın. Yani balığın için iyi olmaz.
Yani minimum bu tarz bir akvaryum ihtiyaç duyarsınız arkadaşlar Japon balıkları için. Çünkü onlar büyüyen ve yüzmeyi seven balıklar olduğu için arkadaşlar bu tarz akvaryumları severler arkadaşlar. Hadi o zaman balığımız aşılansın ve biz gelelim. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Buradaki Japon balığımız aşılandı. Şimdi bunu bir kepçeyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir adet kepçeyle alıyoruz. Şöyle. Girdi arkadaşlar. Şöyle şunu hemen akvaryumuna ilave ediyorum arkadaşlar. Şu şekil, pardon. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle akvaryumuna ilave ettim arkadaşlar balığımızı. Şöyle dursun şeyimiz. Şimdi arkadaşlar bu balığım aşılanıyor. Şöyle gösterirsem. Bu balığımı aşılıyorum arkadaşlar. Bu da aşılansın. Biz bir gelelim. Evet arkadaşlar, öbür balığımızın da aşılaması bitti. Şimdi şöyle kepçeyle onu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle rahatça girdi zaten. Girdi zaten kepçe arkadaşlar şöyle. Bunu da aşıladım arkadaşlar suyla. Şöyle alıyorum. Şöyle arkadaşlar balığımızı saldık arkadaşlar. Ve Allah pardon şöyle. Ve arkadaşlar balıklarımızın şu tarz bir görseli oldu arkadaşlar. Arkadaşlar balıklar bir açılsın. Şu anda balıklar saklanıyor bayağı bir. Yani fazla gözükmüyor. Balıklar bir alışsınlar akvaryumuna. Biz o zaman gelelim. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Balıklarımız şimdi akvaryumlarına bir tık daha alıştı arkadaşlar ve akvaryumlar daha aktifler, yani saklanmıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim artık. Kanalıma like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir ışıklı da göstereyim size şöyle bir. Bu şekilde arkadaşlar böyle Japonlarım var. Siz de bu şekilde bir Japon akvaryumu kurabilirsiniz. Çok ucuz maliyetli olabilir. Yani diyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.